Kanalın. O kanalın. TikTok var.
Arkadaşlar bu arada takip etmeyi unutmayın.
Aynen.
Ve bizi takip ediyor. Çok mutluyum.
Aynen. Bakın.
Beni niye kim attı?
İkinci videomuz. Yeni açtık az önce. altı yedi dakika falan geçti.
Evet. Bitmiyor.
Bunu geçelim.
Biz, bizi bu.
Hadi videodayken TikTok çekelim mi bir tane? Dans edelim yine.
Evet arkadaşlar, bu videoyu yayınlayacağız ve siz de.